Yüksek lisans yaparken ben İstanbul'un ilk belediye başkanı Hızır Bey'i çalıştım. İstanbul'un ilk kadısıdır o. Kadı o zaman hem kadıydı hem belediye başkanıydı. Onu çalıştım. Onu çalışırken not almadım tabii. O zamanki yeni ilme intisap ettiğimiz için her okuduğumuzu yazmıyoruz bir kenara. Sonra o bilginin nereden olduğunu unuttum tabii. Kayıt almadığım için. Hızır Bey İstanbul'un ilk kadısı olduğu zaman Trabzon Of bölgesine, o bölgeye o ilim adamlarını, orada var olan ilim adamlarını teftiş etmesi için müfettiş göndermişti. Yani bunu bir yerde yazdım ama keşke o dönem o bilgiyi alsaydım. Bir daha yeniden o bilgiyi bulup nereden tespit edeceğim? O çok kolay değil, mümkün de gözükmüyor. Dolayısıyla tarihten, yani Osmanlı'nın Trabzon'u fethetmesinden önce bile orada dini hayat, İslami hayat şekillenmeye başlamıştı. Yani zaten fetihlerin amacı da budur. Fetihler önceden başlar, sonra askeri fetihlerle taçlanırdı.